Trabzon'a gidiyoruz sevgili seyirciler. Trabzon'daki bazı liselerin öğrencilerinin Ankara'ya tarih gezisi düzenliyoruz denilerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açılış konuşması ile AK Parti mitingine dönüşen bir festivale ve AK Parti grup toplantısına götürüldüğü öne sürülmüştü. Ailelerin şikayeti üzerine CHP Trabzon Milletvekili Ahmet Kaya, çocuklara ve ailelere yalan söylüyorsunuz, bu kadar mı acizsiniz diyerek duruma tepki gösterdi.
Gençlerimizle ve vatandaşlarımızla
Öğrenciler tarih gezisi denilerek AK Parti mitingine mi götürüldü?
Ey AKP yetkilileri, bu kadar mı acize düştünüz?
AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığı tarafından Ankara'da organize edilen Tam Bana Göre Festivali'ne Türkiye'nin dört bir tarafından üniversite ve lise öğrencileri taşındı.
içerikli programlar icra edilecek.
Festival Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla adeta mitinge dönüştü.
Gençlerimizle ve vatandaşlarımız
Trabzon'dan bazı liselerin öğrencileri Ankara'ya tarih gezisi düzenliyoruz denilerek ailelerinden izin alınıp Tam Bana Göre Festivali'ne bir kısmının da AK Parti grup toplantısına götürüldüğü öne sürüldü.
size daha iyi hizmet etmek için
Bazı velilerin ve öğrencilerin şikayetiyle konuyu gündeme alan CHP Trabzon Milletvekili Ahmet Kaya bir video yayınlayarak yaşananlara tepki gösterdi.
Çocuklar otobüslerle taşınarak Ankara'ya AKP'nin yaptığı bu festivale getirildi.
Kaya öğrencilere yalan söylendiğini ifade etti.
Dün Ankara'da Tam Bana Göre adlı bir festival yapıldı. AKP tarafından yapılan bu festivale Türkiye'nin birçok ilinden otobüslerle öğrenci kardeşlerimiz taşındı. Otobüslerle buraya taşınan çocuklarımıza ve ailelerine Ankara'ya tarihi bir gezi için getiriliyorsunuz ve Anıtkabir'i sizlere gezdireceğiz. Ankara'yı hiç görmemiş öğrenciler özellikle gelirse iyi olur dendi ve ailelerden ve çocuklardan imza alındı.
Çocukların getirildikleri yere şaşırdığını kaydeden Kaya, böyle bir siyaset olamaz dedi.
Çocukların bazıları biz nereye getirildik, niye getirildik, bize ne denmişti, neyle karşılaştık diye itiraz ettiler. Çocuklar orada Tayyip Erdoğan'ın yaptığı propagandayı dinlemek zorunda kaldı. Gençlerimizin bir kısmı orada istemedikleri halde miting alanında tutuldu. Bir kısmı da AKP'nin grup toplantısına getirildi. Çocuklara ve ailelerine nereye gittikleri konusunda yalan söylendi. Yazıklar olsun diyorum. Böyle bir siyaset olmaz.
Ayrıca çocuklara bir öğretmenin değil AK Partili bir yetkilinin refakat ettiği aktarıldı.
Buraya getirilen çocuklarımız AKP'li bir yetkilinin refakatinde getirildi.
Bu vatandaşların AK Parti mitinglerine istemleri dışında taşınmasının ilk örneği değil. Daha önce de kamu kurumlarında çalışanlar AK Parti'nin o şehirde düzenlenen mitingine katılmaya zorunlu tutulmuş, öğrenciler servislerle gezi denilerek mitinge götürülmüştü.
Siz de anne babasınız. Biri sizin çocuklarınıza bunu yapsa kabul eder misiniz?
gençlerimizle ve